Piyasanın çok yüksek olmasından dolayı biraz durgunluk var.
Kimi insan var diyor düşecek, kimi insan var diyor ki yükselecek. Baya bir durgun yani şu an için.
Ekonomik durum düzeldikçe bizim esnafın durumu da herhalde düzelecektir. Beklentimiz o.
Son zamanların gündem konusu haline gelen ikinci el araba fiyatlarını galericilere sorduk.
%300'lere kadar bir artış fiyatı var. Onun için esnaf olarak çok etkilenmekteyiz.
Piyasada bir belirsizlik var yani insanlar şu anda araç almıyorlar.
Geçen sene yine pahalıydı ama yine milletin alım gücü vardı. Bu sene maalesef öyle bir şansımız kalmadı.
Bir belirsizlik var. Fiyatlarda yükselme var fakat işlerin durgunluğu göz önünde.
Örnek verirsek bir araç geçen yıl ortalama piyasa değeri 300 bin liraydı. Şu anda o araç 300 bin lira araç şu anda 850-900 bin lira olmuş yani.
Paranın düşmesi, yani yakıtın pahalı olması, milletin alım gücü zayıflaması. Ondan sonra zaten mal şiştiği kadar şişmiştir. Alan adam alamıyor, almak istiyor ama alamıyor maalesef.
100 bin liralık bir arabayı bir sene zarfında 300 milyarı bulmuş, yani bulmaktadır. Onun için gerçekten esnaf satışta da alışta da çok zorlanıyor. Bugün mesela 100 milyara alıp arabayı 120'ye sattığın zaman bir hafta içinde yerine mal temin etmediğin müddetçe o arabayı 150 bine almak zorunda kalıyorsun. Onun için gerçekten esnaf çok mağdur ve çok zarar yapmaktadır. Bunun için devlet de yani en azından buna bir ek bütçe ya da bir çözüm bulması lazım.
Şu an için böyle giderse piyasalar duruluyor yani çünkü baya bir köpük var. İnsanlar her sabah kalkıp da araçlarına 40-50 bin lira zam yapıyorlar kafalarına göre. Durgun yani düşer mi diyorsunuz? Kura bağlı. Kur eğer düşerse şayet araç piyasaları da düşer.